Ve ben geldim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Öncelikle halinizi hatırınızı sormak istiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayatınız nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Bu videoyu aslında bir amaç için çekmedim. Biraz sohbet edelim istedim. Şu anda iş yerindeyim ve seansın gelmesini bekliyorum. 2.30 seansına gireceğim lazer. Bu esnada da sizle biraz sohbet edeyim istedim. Çayımı da yudumluyorum gördüğünüz gibi. Dün akşam iş çıkışı bir tane giyim mağazasından kendime kaban almıştım. 150 TL karşılığında ama kabanı beğenmedim. Beğenmediğim için de bugün işe geçmeden önce üzerimdeki şu kazağı aldım. Şöyle kısa. Gördüğünüz gibi. Altına da şöyle bir pantolon aldım. Bol paça, yüksek bel. Yani ben aslında o kabanı almaktan çok mutluluk duydum ama kaban S beden olduğu için biraz böyle kaban görünümünde de değildi. Uzundu, piti kareliydi, siyah beyaz, belden kuşaklıydı. S beden olduğu için dar geldi ve kışın giyemeyeceğim için değiştirmek zorunda kaldım. Aslında çok içime sinmişti. Şimdi ilerleyen günlerde tekrar bir kaban alışverişi yapmam gerekecek. Çünkü şu anda üstüme kalın giyebileceğim bir montum yok. Gerçi birkaç güne kadar ayın 25'inde Trendyol'da da indirimler başlıyor. Oradan da bakarım. Orada da çok güzel modeller var. Bakalım eğer gözüme kestirdiğim, beğendiğim bir model olursa alırım. YouTube'da çok yeniyim arkadaşlar. Elimden geldiğince inşallah ilerleyen zamanlarda daha kaliteli, sizi sıkmayacak içerikler üretmeye çalışacağım. Bunun için de elimden geleni yapmaya çalışacağım. İnşallah ayırdığınız vakte değer. Kısmetse bu akşam da eve gidince benim evde şokta çalışırken aldığım bir mikrofon var. O mikrofonla şarkı söyleyeceğim. Maksat eğlence olsun. Ben zaten ara sıra mesela sevdiğim şarkıları o mikrofonla söylerim. Hani hem ses denemesi yaparım hem de eğlenirim bu şekilde. Akşam da onun videosunu çekeceğim. Ama hangi şarkıyı söyleyeceğim ona karar veremedim. Belki Zeynep Bastık'ın şarkılarından biri olabilir. Yıldız Tilbe şarkılarından olabilir. Başka bayan şarkıcıların şarkılarından olabilir. Bu şekilde bakalım akşam çekeceğim, nasıl olacak bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada saçlarımı da kestirdim ikinci günü. Çok güzel başarı. Cildim yağlı olduğu için hem yüzüm hem saç derim hemen yağlanır. Daha dün mesela kuaförde saçlarım kesilirken yıkandı. Bugün yağlı. O yüzden çok fazla model yapamıyorum. Vallahi kısa kestirdiğim için o kadar mutluyum ki iyi ki kestirmişim diyorum.
Bugünden itibaren de şeye başlayacağım. Zeytinyağı bakımına başlayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Onun videolarını da paylaşacağım. Hepinizi çok öpüyorum. Ayırdığınız vakit için de tekrar sağ olun. Hoşça kalın.